Evet arkadaşlar, doğamız, doğamız, doğamız.
Bir, bir, bir de orada ağrılar.
Evet.
Kanadını, kanadını bak.
Bugün e, hem kekik topluyoruz. Komşumla beraber dağ kekikleri. Evet. Komşumuz Muhittin Bey. Biraz kekik hakkında bilgi alalım komşumuzdan. Evet Muhittin abi.
Efendim buyurun efendim, hoş geldiniz.
Şimdi tamam biz topluyoruz bu kekikleri ama hani bazen paylaşıyoruz, ediyoruz, tutuyoruz. Ee, fakat faydalarını tamamen söylemiyoruz yani. Ne gibi faydası var bu kekiklerin?
Bu mide kramplarının bir numaralı ilacıdır. Kaynatıp çayını yaparsanız insan sağlığına da çok faydalıdır. Mide ağrılarına faydalıdır.
Evet.
Hani akşamdan bir bardak bunun kekik çayını içersen çok rahatlıkla bir uyku çekersin.
Evet.
Evet.
Dağ keki.
Dağ kekiğidir. Bu dağda yetişen bir mahsul ama kıymetini bilmediğimiz için gidip pazardan satın alıyoruz.
Evet.
O da o da bazı yerlerde ona eşek kekiği derler, bazı yerde beyaz kekik derler.
Evet.
Beyaz kekiği yani kullanıyoruz mu? Ekiyorlar. Ekilen esas kekik, ekilen kekik o kekik. Ama bu keki ektiğin zaman bu emek kurtarmaz.
Evet.
Emek kurtarmayacağı için görüyorsunuz bak,
Biz topluyoruz bunu. Ee, genelde sabah kahvaltılarda zeytinyağı içerisine katıp zeytinyağıyla beraber çok güzel e, oluyor.
aroması çok güzeldir.
Evet, kokusu da güzel zaten e, gerçekten.
Mide, dediğimiz gibi çayı yapılabilir, et yemeklerinde, tavuk yemeklerinde, her şekilde yemeklerin hangisinde olursa olsun kullanabilirsiniz.
Evet.
Gerçekten faydalı bir bitki.
Mu
Dağların bize bahşetmiş olduğu bir nimet.
Evet, Muhittin abi biraz e, bizden biraz daha bilgili olduğu için sormak durumunda kaldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama ben bunları bazı paylaşıyorum da bazı, bunları e, biberiye diyorlar. Yani anlayamadım ben.
Hayır. Biberiye değil. Bu biberiye değil. Biberiye ayrı.
Evet arkadaş.
Biberiye zaten bu şekilde dağlarda pek olan yerler var mı? Var da bu kadar değil. Bu dağlarda bunun olduğu yerlerde eğer koyun yayılıyorsa o koyunun etinden yediğin zaman o bile eti dahi kıtır kıtır kekik kokusu, kokulu olur ve çok lezzetli olur.
Olur.
Onları bile yabana atmıyoruz yani.
Evet, bugün on yedi Nisan iki bin yirmi dört bir günümüzde işte gördüğünüz gibi böyle e, doğada e, kekik toplamayla geçirdik. Teşekkür ederim komşum Muhittin abi bilgileriniz için.
Şey değil efendim.
Evet.
Şey değil efendim.
Dağ kekiğimiz.
Derde derman.
Derde derman.